Twitter'da tehlikeli, zalim madde kullanıcısı olarak ilan edilen dışarı çıkıyorum. Umarım karşıma bir pislik çıkmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Artık çıktığımızda cat juggling yok. Büfe işleteniyle görüştüm. Babası vefat etmiş. Başsağlığı diledim. Çok zaman önceymiş be. Yeni duydum. Koa hastalığı varmış. Araştırın. Toksoplazmayla bağlantılı. Toksoplazma ve diğer hayvan aval onun parazitleriyle bağlantılı. A yüz bire gidecektik. Buradaki iflas etmiş galiba. Yerinde şok var. Ve hayvanlar önünden kalkmış. Biraz o zaman yolumuz tek tük hayvan. Uzakta bir tane. Başka bir şeyden bahsedelim. Terörizm mesela. Terörizme kaç kurban veriyoruz be? Eskiden biraz daha fazlaydı. Bomba falan. Karakollara saldırı. Barış harekatı. Bazen askerlerimiz. En son e, bombalı saldırıda kaç ölü vermiştik? O sene. Bu sene hayvan saldırısında kaç ölü verdik? Derken zoonostan kaç ölüm verdik be? Kaç kişi zoonostan öldü bu sene? Bir dahaki sene de ölecektir. Çünkü hastalığı taşıyorlar. Bundan daha ala terörizm olur mu? Sayılara bakın. Ve yapılanlara bakın. Sanki her pislik noktaya atış gibi. Her yere serdikleri zoonoz saçmak için sabahtan akşama kadar Her noktaya dayattıkları sabahtan akşama kadar Zonos için bundan daha ala terörizm var mıdır be? Eve geldik. Tesadüfen e, toksoplazmalı minibüse tesadüfen anamı takip ediyorsun. Anamı takip etme. E, seni savcılığa vereceğim. <laughs> Tesadüfen. E, sonra tesadüfen hayvanları gelip penceremin önüne sıçabilir. Tesadüfen. Onlar hayvan ne yaptığını bilmiyor. Geceden kalma birkaç sümüklü böcek. Tesadüftür. Ve işime de yaradı. Minibüs <laughs> apartmanın önünde durdu ve indirme. Ben sorsam yapmazlar.